Selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün Clash of Clans'la vs atacağım. Şu Yusuf'la vs serisi çok beğenilmişti. Ama bu kadar video varmış. Öğle belden yeni geldim. Video yoktu o yüzden. Bence şu çıksın bu arada, en az bekletilen gün. Şu güzel ama Karaksir zor oluyor. Bence şuna vereyim paramı. Tamam abi, sonra şuna veririm. İksirle işim yok. Hiç yok abi. Var mı burada? Hayır hayır. Aa. Abi benim maxlandı şey tüccar falan. Şimdi para bitti ye. Biz bir şey yapalım abi. Belediye bina 8 olacağım. Of abi. Vallahi güzel para var. Üf. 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 Klan Kalesi'nde birlik yok, şükrediyorum abi. Adam topları birinci seviyeye gitmiş. Hava savunması yükseltmiş. Kral abici. Barbar kralı ölecek. Bas abi şunu. Hadi güzel alalım. Parayı alalım yeter. Bir de %50 olsun. Eksi yemeyelim yeter ki. Güzel hava savunmalarını alıyoruz. Kara iksire gerek yok abicim. Güzel güzel, çok güzel. Yanları temizleyin abi. Clash of Clans'ta gelişememenizin nedeni tek bir sebebi var. O da yanları temizleyin abicim yani. Niye temizlemiyorsunuz? Of, çok güzel kastım be. Baby. Oh my god. Üçledim köyü çünkü köy yeni geçmiş, köy binası şeye 7'ye yeni geçmiş. Evet, yeni geçmiş abi. Bir hafta bile olmamış geçelim. Yanlardan inşaatçısı 2. Kanka sen bıraksın. Şunları alırsan bir inşaatçı şu alabilirsin. Adam düşünememiş. Hadi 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 oğlum hadi. Full ejderha saldırısı yapıyorum. İksir kaynıyor. İksir zenginliği. Ha, yanlar da var abi. İyi bak, beynini kullanıyor ejderler. Tek halinde değiller. Güzel değil mi? Aynen easy, üçledik köyü. Basit bir köylü daha doğrusu. Onu da aldılar ya. Tamam basit.
Biraz hızlı konuşuyorum abi, çok zor. I love is the stars in but. Şimdi bunlarla yeni geldim öyle bir bu. Ba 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 p p p p ba da. Şunu ikile. Abi bir yeni belediye geçmeyeceğim. Sebebi ise 1 2 3 4 5 6 6, yani 9 gün sonra belediye bina 8'im abi. Evet abi ya, çok iyi. Şunları da yükseltelim. 4. Niye bombaları en son yükseltiyorum bilmiyorum. 2 saat çok bekleyemem. Ders yapacağım zaten. İyi. Ha, bir inşaatçı daha olsaydı bence bitti. <clears throat> Şu bombaları falan yükseltiyorum. Şu köyde videodan ulaşmayacağım. Ki videosuz olacak. Dur şunu yükselteyim bari, aradan çıksın. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Çok güzel bir video oldu. Bir de şunları yapalım mı abi? Bak. Bizim şu an şuraya kadar gelmemiz lazım. Ama ben buraya hiç gelişmiyorum, kasmıyorum da. Baksana paralara. Hiç güzel para yok. İksir. Tamam, bunda da ilerlerim ben videosuz. Videoyu bitiriyorum. Bay bay.